Merhaba, parfüm deyince aklınıza ne geliyor? Merak etmeyin, parfümün tarihçesinden size bahsetmeyeceğim. Bugün parfüm üzerine birazcık söyleşi yapacağız. Parfüm günlük hayatta belki de cep telefonlarından sonra kullandığımız en çok ürün. İster iş ortamında olsun, ister özel hayatta olsun, buluşmaya veya yemeğe giderken her günün her zaman ve her saatinde kullanıyoruz. Bazı parfümler o kadar pahalı ki gerçekten dudak uçuklatan cinsten. Kokuları çok güzel olmasına rağmen cep yakıyor. Peki bu parfümlerden neleri seçmeliyiz, nelere bakmalıyız ya da bunların alternatifleri var mıdır diye düşünecek olursanız işte tam yerindesiniz. Merhaba, Burak Avrupa'da kanalına hoş geldiniz. Günlük hayatta kendi deneyimlerimi kullanarak sizlere tecrübe ettiğim ürünleri, memnun kaldığım şeyleri bu kanalda anlatmaya çalışıyorum. Şu an günümüzde en çok popüler olanlardan bir tanesi Creed Aventus. Gördüğünüz gibi bu gerçekten oldukça güzel bir parfüm ve pahalı bir parfüm. Gerçekten 300 euro şu an indirimli fiyat listesinde yer alıyor. Değer mi bu kadar bir para vermeye parfüme derseniz tabii ki bu göreceli bir kavramdır. Aynı şekilde gene 1 Million bu da 100 euro civarlarında seyrediyor. Hugo Boss var. Bu da öyle. Tommy Hilfiger bunların içerisindeki en uygun ve en ucuz parfüm diyebilirim. Bunun da fiyatı yaklaşık 30 euro civarında. Bu parfümlerin üzerine konuşmayacağım. Esas benim bugün size anlatmak istediğim bu parfümlere bu kadar para vermek yerine bunların bir benzeri olan başka parfümlerden bahsedeceğim. Örneğin ilk parfümümüz Poseidon. Poseidon gerçekten Kazar firmasının üretmiş olduğu, İsviçreli bir firma bu Kazar firması. Gerçekten kalıcılığıyla, kokusuyla birebir aynı olarak tasarlanmış bir parfüm. Gerçekten çok güzel. Kokusu falan harika, orijinal, hiçbir farkı yok. Kesinlikle bunu kullandığınızda kesinlikle hiç kimse bunu ayırt edemeyecektir orijinalinden. O kadar iyi tasarlanmış. Şişe kapağını manyetikli yapmışlar, mıknatıslı. Bıraktığınız zaman otomatik kapanıyor. Oldukça şık, küçük, güzel bir tasarımı var. Bu 50 mililitrelik olanı, bunun 100 mililitrelik olanları da var bu şişenin. Bu Poseidon dediğimiz parfüm nedir? Kazar firmasının ürettiği. Aslında bu bildiğimiz Tom Ford'un Fucking Fabulous adlı parfümünün aynısı. Hiçbir farkı yok. Birebir aynısı. Fucking Fabulous parfümü oldukça pahalı bir parfüm. Ve gerçekten birebir o kadar başarılı ki yani üzerinizdeki kalıcılık süresi dahi aynı. Gerçekten tavsiye ederim. Bunu denemeniz gerekiyor. Kazar firmasının internet sayfasına girebilirsiniz. İsviçreli bir firma. Almanya, Avrupa'ya, her tarafa kendileri ücretsiz kargo ile yolluyorlar.
Ve çok hızlı, 3 gün içerisinde, 4 gün içerisinde elinize teslimat yapılıyor. Gerçekten çok hızlı ve başarılı çalışıyorlar. Gene bunun yanında denemek için almış olduğum Python var. Bu Python da gerçekten çok güzel kokan bir parfüm. Enfes bir parfüm bu da. Müthiş güzel kokuyor. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Bunu da aldığınızda oldukça övgüyü alacaksınız. Kesinlikle bunu fark edemeyen kadın olmayacaktır. Yani bunu birçok insan yanınızdan geçerken bu kokuyu alacaktır. Kalıcılığı da oldukça uzun. Aynı şekilde gene normal orijinal parfümde olduğu gibi. Parfümün gerçekten orijinal parfümle hiçbir ayırt edici özelliği yok. Birebir yapılmış. Yani orijinalinin aynısına sadık kalınarak yapılmış. Hatta kalıcılık süresi bir tık daha uzun diyebilirim orijinaline göre. Bu Python parfümü oldukça başarılı yapılmış. Gerçekten çok güzel. Koku birebir aynı. Hangi parfüm diye soruyorsanız Alexandria 2 xerjoff. Xerjoff markası da oldukça pahalı ve niş parfümler arasında yer alıyor. Gerçekten güzel parfümler üretiyorlar. Ama bu kokular, bu ikisi, bu demin söylemiş olduğum gibi Xerjoff'un ve Tom Ford'un birebir alternatifleri. İnternet sayfasına girerseniz Kaza firmasının aşağıya da bırakırım linkini videonun altına açıklamalar kısmına. Oradan bakıp tıklayıp oradan da girip alışveriş yapabilirsiniz. Benim bu firmayla herhangi bir sponsorluk anlaşmam, herhangi bir bağlantım yok. Ben tamamen kendi kişisel tercihlerim ve kişisel kullanım tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Pahalı parfümleri seviyorsanız ve pahalı parfümlerin de orijinalini kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman da size şöyle alternatif sunacağım. Parfümerilerden oldukça pahalıya aldığınız bu parfümleri en ucuz Hollandalı bir şirket olan Notino şirketinden alabilirsiniz. Onun da açıklama kısmına aşağıya bırakırım. Kendisine oradan ulaşıp oradan ısmarlayabilirsiniz. Envai çeşit parfüm ve kozmetik ürünlerini en ucuz şekliyle ve orijinal haliyle orada bulabilirsiniz. Bu parfümler de alternatif olarak kullanabileceğiniz, gerçekten orijinalinin aynısı olan, birebir güvenle taşıyabileceğiniz, herhangi bir alerjik reaksiyon göstermeden kullanabileceğiniz gerçekten çok başarılı ve güzel ürünler, kaliteli ürünler. Bunlar da 50 mililitrelik olanları 40 euro civarında. Şimdi soru burada şu. Orijinal bir parfüme 300, 400, 500 euro vermek mi? Yoksa şöyle aynı birebir kokan ve kalıcılığı da birebir olan, alternatif olan 50 mililitrelik 40 euroya böyle bir parfümü almak mı? Mantıklı olan sorarsanız şişeyi yanımıza taşımadığımıza göre aslında doğrusu şöyle bir parfüm almak. Biz burada en çok parayı şişeye, tasarımına ve markanın kendisine veriyoruz. Maalesef ben de zamanında böyle bir hata yapıp 300 euro böyle bir para vermiştim. Daha önce bu şirketi, bu firmayı görmedim ve bilmediğim için iyi bir para ödemiştim ben de böyle. Gelelim bir başka parfümümüze. Armaf firmasının ürettiği Odyssey Home modeli. Gerçekten bu da çok başarılı yapılmış, oldukça güzel, ağır ve elinizde hoş hissiyat uyandıran bir parfüm.
Bu da gerçekten koku olarak çok güzel. Bu şu an piyasadaki en yaygın olan kokulardan, çok insanın tercih ettiği kokulardan olan Bleu de Chanel isimli parfüm. Gerçekten bu da aynı şekilde birebir tasarlanmış. Koku aynı koku, kalıcılık olarak aynı, hatta bir tık daha fazla bile diyebilirim Bleu de Chanel'e göre. Bleu de Chanel gerçekten mükemmel kokan bir parfüm, çok iyi. Çok çok güzel yorumlar alabiliyorsunuz bu parfüm için, fakat kalıcılığı oldukça az olan bir parfüm. 2-2,5 saat içerisinde uçuyor vücuttan. Bu bir tık daha fazla dayanıyor diyebilirim. Biraz daha uzun kalıyor insan vücudunda. Tabii ki bu kişiden kişiye, tenden tene değişecektir. Bugünlük bu kadar. Sizlere günlük hayatta yaşamış olduğum bu deneyimleri ve sizlerin işinize yarayabileceğini düşündüğüm bu bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Oldukça kısa bir video yaptım. Parfüm üstüne daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Çünkü ben parfüm uzmanı değilim. Kısaca hemen bunların paketlerini de göstereyim. Poseidon şöyle bir pakette geliyor arkadaşlar. Bu şekilde size gönderiyorlar. Fakat internet sayfasına girdiğinizde ise internet sayfasında kendilerinin aslında bu parfümün altındaki parfümü görebiliyorsunuz. Bu Python mesela yazıyor üzerinde. Xerjoff Alexandrea 2 olarak diye yazıyor. Bunu oradan kendisine görebiliyorsunuz. Daha envai çeşit parfümleri var içerisinde. Oradan bakabilirsiniz. Creed'in de çeşit çeşit olan parfümleri de yer almakta. Onlardan da bakabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir başka Burak Avrupa'da vlogunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.